Evet arkadaşlar, basketbol serisini çekeceğiz.
Yahya kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada benden de kayıttayız. Ben de vlog çekiyorum. Evet, bir günümü geçireceğim ama Yahya bu videosundan sonra vlog çekecek değil mi?
Hadi oynayalım.
Değil mi?
Evet hadi oynayalım.
Şimdi ton serisinin birincisini çekiyoruz. Dün çekemedik.
Ama basketbol.
Evet.
Senin fotoğrafı çek bak şurada.
Ah, tamam.
Aa, burada şey görünüyor.
Evet.
Topun nereye attığını görünüyor. Olmadı ya.
Olmadı. Böyle olmadı.
Ya abi benimki çok bir aşağı çekiyor.
Aşağı değil o salak. Burada da zaten benim değil de. Daha var işte.
Annem.
Sen benim bazılarım.
Sus lan, nasıl attıysın?
Attıysam attım. Tutuyorum Ramza'yı, korkma. <laughs>
Yalnızı tutsam mı?
Tutuyorum tek parmağımla.
Var.
Evet arkadaşlar, bakın ben de şurada kayıttayım. Arkadaşlar. Ben de kayıttayım. Evet.
Geldim.
Arkadaşlar yarın vlog çekmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin. Abone olmayı da unutmayın. <laughs> Benimkinin adı ne biliyor musunuz? Keklik Babacan benim kanalımın adı.
Hadi lan ne yaptın?
Ya senin adını değiştiremedik kanka. Mutsuz musun?
Evet.
Ben de mutsuz olma. Abone olurlarsa hiç sıkıntı yok.
Abi top benden başlıyor.
Dur o zaman şey yapalım. Bak sen vlog çekeceksin değil mi zaten?
Hı hı.
Ama vlogta top alıştırması yapacak mısın?
Bu blok zaten.
Bu vlog değil, bu top serisinin birincisi.
Biliyorum. Ama o yollanırken bir tane daha çek.
Evet, hadi. Vlog mu?
Hı? Blokta yaptım ama.
Gel.
Ya oğlum top benden başlıyor gidiyor.
Hadi. Yap.
Senin kale neyse?
Burası.
E ben oraya attım az önce.
Hey hey hey. Anlamazsın hey. Buraya gel gel ya.
Gol.
Bir birbirimize.
Oğlum
Senin
abi olmuyor ya. Benim kale azıcık daha uzaklaşıyor.
Tamam kız, hop gitti.
Ne gidiyorsun ben?
Hadi Raza'yı tutuyorum. Korkma korkma. Korkma, parmağımla tutuyorum.
Var.
Korkma, tut. Var var var. Bak kafa atarken omuzdan attım, bakın böyle oldu. O bu sefer de ayağımdan attım.
Hayır lan.
Hadi bunu yediğim bir ondan oynayalım.
Hayır lan ben.
O zaman şunu oynayalım.
Bir maç.
Ne? Alındı.
Bugün rahatız vlog çekmek için. Devam edersin. Öğretmenim bugün ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders.
Oğlum benim kadar çok... Hadi oğlum atma ya.
Arkadaşlar nereye atayım salak? <laughs>
Ya git yazının şeyini al. Şu tarafına ya.
Salak ben yazdım telefonu nasıl atayım? Salak mı?
İşte önün üstüne.
Arkadaşlar Yahya'nın videosunun sonuna gelelim. Yahya daha vlog da çekecek. Onun için bay bay. Ya. Oh, <laughs> kafam ya. Kafama top geldi ya.
Tabii yanmıyor.
Bay bay.
<laughs>